Bu kasa niye burada yanımda duruyor? Şimdi söyleyeceğim sizlere ama öncelikle Enis Kirazoglu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu ve bugün bir oyun oynayıp ufak sohbet yapıp bir de bundan bahsedeceğim. Şimdi kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Bu kasa benim evde bulunduğum, evde tuttuğum bir kasa kendisi. Pek çok kasa gelip gidiyor biliyorsunuz. İnceleme için, oyun test etmek için, pek çok farklı şey için kasaları kurcalıyoruz. Kasalarla oynuyoruz. Genelde MSI kasalarıyla birlikte vakit geçiriyoruz. MSI notebooklarını deniyorum, test ediyorum. Oyunları oynuyorum, paylaşıyorum ama bu kasa benim genellikle montaj yaptığım kasa. Yani evimde sabit duran kasa. Şu görmüş olduğunuz kasa. Tabi oradan bakınca çok bir şeye benzemiyor olabilir. Çünkü yan tarafını açtım. Normalde yanında bir plakası var. Doğal olarak açılmış hali bu. MSI'nin Aegis isimli kasalarından bir tanesi bu. Modellerinden biri. Ben bu kasayı aldığım zaman içinde 900 serisinden bir ekran kartı var. O zaman işte en popi ekran kartlarından, en popi sistemlerden bir tanesi oydu. Fakat sonradan tabii sistem yeni geçince Nvidia'dan bir tane 1070 aldım. Bu Nvidia'nın Founder Edition olan Nvidia'nın kendi ürettiği ekran kartlarından bir tanesi ve bu kasanın içerisinde monte edildi Nvidia'nın ekran kartı ve şu an GTX 1070'li bir sistem üzerinden montajlarımı yapıyorum. İşte oyunlarımı oynuyorum ve neyi deneyeceksem, ne yapacaksam bu bilgisayar üzerinden yapıyorum genelde. Tabii ara ara başka bilgisayarları da kurcalıyorum ama genellikle kullandığım sistem bu evde. Sizin görmediğiniz anlarda en azından. Orada kamera nerede ya? Ulan siyah şeyden hiç belli olmuyor. Şimdi neden bu kasayla birlikteyim? Bir sistemimi tanıtıyorum sizlere. Birincisi bu. İkincisi de multiplayer'den eğer beni takip edenler varsa şu anda ekrana bakıyorum. Oyunu göreceksiniz siz de. Bir tane oyundan bahsetmiştim. Bu oyunu ben zamanında abi hiç oynayamadım. Yani hiç oynayamadım derken 1024'e 768 bile değil, 640'a 480 bir çözünürlükte oynamaya çalıştım oyunu. Çünkü çok merakla beklediğim, çokça görmek istediğim bir oyundu kendisi. Kendisi Witcher 2 idi ve ben bu oyunu 20 FPS civarlarında 640'a 480 bir çözünürlükte bitirdim. Oyunu kendisini bitirdikten sonra bir daha açıp bakmadım. Bir daha Xbox üzerinde oynamıştım oyunu ama Xbox'ta da full ayarlarda görmüyordunuz tabi. Şu anda ultra ayarlarda bir daha Witcher 2'ye bakacağım. Nasılmış? Gerçekte adamlar nasıl bir grafik yapmışlar onu göreceğim. Witcher 2 bu arada benim çok sevdiğim bir oyundur. Witcher 3'ü sadece dönemin hype'ından dolayı değil, Witcher 2'yi de çok sevdiğim için bekliyordum. Eminim ki Witcher 2'yi oynamayan pek çok oyuncu da var. Witcher 2 hani oyun basınından da oyuncular tarafından da çok övgü alan bir oyundu. Witcher 1'den sonra Witcher 2'de bazı şeyler eleştirilmişti. Bunlardan bir tanesi de birazdan göreceğiniz combat sistemi. Combat sistemi çünkü Witcher 1'deyken tıkla, bekle, tıkla, bekle, tıkla. Böyle hani sanki ritim oyunuymuş gibi bir sistemdi. Daha çok işte izometrik bakış açısından oynadığınız böyle bir hack and slash oyunlarını anımsatan işte Diablo tarzı diyebileceğimiz tıkla, kes, biç sistemine benzer bir sistemdi. Fakat yapımcının kafasındaki sistem aslında buydu. Vay be. Bir şey söyleyeyim mi? Oyunun grafikleri harbiden iyiymiş lan. Hala daha iyi yani. Hala daha gideri var. Vay arkadaş, artık dalabilirim. Bugün de gördüğüme göre artık dalabilirim yani. Witcher 2'de tabii combat sistemini bırakıp adamlar bu sisteme geçiş yaptığı zaman bazı oyuncu kesimleri tarafından eleştirilmişti. Hatta klavyede oynanması zor bulunmuştu Witcher 1'e en başta. Çünkü hani biraz daha evet şey açısından aslında baktığınız zaman sağa sola kaçmak, işte hızlı hareket etmek açısından gamepad'in bir tık daha uyumlu olabileceği bir oyun olduğunu düşünebilirim. Benim şahsi fikrim, belki farklı düşünenler vardır ama genellikle oyunu tabii PC oyuncuları oynadığı için o dönemde eleştiriler bu minvalde olduğu için bu yorumu yapmış. Yani bu yorumun sebebinin açıkçası klavyeyle biraz daha zor oynanan bir oyun olduğunu Düşünmelerinden kaynaklı olduğunu varsayıyorum. Oyunun en başında hapistesiniz. Neden hapiste olduğunuzu anlatıyorsunuz karşınızda sizi sorgulayan insana ve anlatırken de oyun size seçtiriyor. Hani hangi anda başlamak istiyorsun diye. İşte nereden başlasam bilmiyorum diyor Geralt. Başladığı anda size bırakıyor oyun ve ben de şu an saldırı anından başlıyorum. Kral Foltest'ın hani neden bu hale geldiğini, yanımızdaki kralın neden bu duruma düştüğünü anlattığımız bir hikaye oynuyoruz. Güzel bir giriş bölümü. Daha önce de bahsetmiştim. Oyunlarda giriş bölümleri önemlidir. Giriş bölümünde ne verirsen oyunun devamında da o mesajı vermiş olursun. İlk bir saatte oyuncu tutabilirsin, kaçırabilirsin. O yüzden kilit bir bölümdür ilk bir saat bir oyunun içerisinde. Bak CD Projekt Red, heyecan verici bir macera yaşamanızı dileriz. Witcher 2'nin giriş bölümüne hoş geldiniz. Hikayeye giriş yapmanızı sağlayacak, size oyun evrenini tanıtacak ve temel oynanış mekanikleri öğretecek diyor. Bayağı da şey yapmış adamlar ya. Hani <laughs> böyle yani hoş geldin kardeşim. Witcher 2 umarım keyifli geçer senin için diye bir mesaj koymuşlar. CD Projekt Red'i takdir etmenin en büyük sebebi yani oyuncularla olan bu tarz ilişkilerinden ziyade adamların gerçekten de paranın üzerine yatmama ve para kaybetmeme korkularının şunu açar mısın? Şimdi küfür edeceğim yalnız. Tam Witcher'ı överken böyle bir şeyle karşılaşmam hiç hoş olmadı açıkçası. Bak, bu korunma tamam. Tuşları bir hatırlamaya çalışıyorum da şu anda. Witcher 3'e göre biraz daha böyle zayıf diyebileceğimiz bir şey var. Yani daha ham, daha yavaş diyebileceğimiz bir combat sistemi var. Biraz daha böyle hani Witcher 3'ün daha ham hali gibi duruyor. Yapımcıyı takdir etmemin sebebi şu. Adamlar abi paranın üzerine yatmamışlar. Witcher 1 mesela güzel bir gelir sağladı o tarz bir firma için. Hani o tarz bağımsız diyebileceğimiz bir firma için. Ve ama adamlar hani ulan Witcher 1 iyi kazandırdı, biz gene buna benzer bir şey yapalım dememişler. Kazandıkları parayı oyuna yatırıp gerçek anlamda öleceğim ulan konuşurken bu oyunu oynamayı unutmuşum gerçekten. Gerçekten kazandıkları parayı yatırıp iyi bok yemişler. Ah, geldim tekrar. Devrimsel bir şey yapmak istemişler ve bu gerçekten çoğu firmanın yapamayacağı, hakikaten takdire şayan değil arkadaşlar. Ya etrafınızdaki firmalara baktığınız zaman büyük firmaların bile, mali gücü yüksek büyük firmaların bile bu tarz risklere girmekten çekindiğini görebilirsiniz. Bir şey tutmuşsa bozmadan abi onu devam ettirelim derler. Ta ki oyuncular onu kabul etmeyeceği noktaya getirene kadar. Mesela Call of Duty en büyük örnek Activision için belki de bu. Adamlar hani bastı bastı bastı, oyuncular söylenmeye başlayınca bazı şeyleri değiştirmeye karar verdiler gibi bir durum söz konusu. Hani bunu bu tarz ufak firmanın yapmaması idealist olmanın ne kadar güzel olduğunu ve önemli olduğunu gösterebiliyor zaman zaman. Çünkü büyük risk, hani bu sadece büyük risk demekle büyük risk olan bir şey değil abi. Şunu düşün, elinde kendinden düşün. Bir iş yapıyorsun, tamam mı? Aman. Bir iş yapıyorsun ve bu işin karşılığında bir para kazanıyorsun. O işe yatırım yapar mısın yoksa paranı korumaya mı çalışırsın? Kendinden düşün ve buna bir örnek bulmaya çalış. Hani bu o açıdan belki de cevap olabilecek bir şey olabilir senin için. Bu arada şu herif çok fena zorluyor beni. Acayip takla ata ata bir hal oldum yemin ediyorum. Takla 2. Evet.
Çok da zor değildi en son oynadığımdan bu yana. Ne oldu anlamadım. Bu kadar zorlanmadım ben bu oyunu oynarken. Ama giriş bölümünde bir tokatlıyorlardı beni galiba ya. İlk oyunda da tokatlanmıştım diye hatırlıyorum. Montaj için bilgisayarı kullanıyorum dedim ya. Montaj yaptığım program genellikle olarak Premiere. Daha önce Camtasia'da çalıştım. Sony Vegas'ta çok çok az çalıştım. Yani gerçekten biliyorum diyebilecek kadar çalışmadım. Bunu itiraf edeyim. Hangi montaj programını kullanmanızı tavsiye ederim diye sorarsanız ki böyle sorular geliyor size yavaş yavaş. Hani çok fazla farklı program kullanan tanıdıklarım var. Premiere kullanmanıza gerek yok. Çünkü yapacağınız iş eğer sadece böyle oyun oynayıp oyun videoları çekmekse Premiere gereksiz derecede fazla şey yapabileceğiniz bir program ve size yani bu yayın için yapılan montajın pratik bir versiyonu olduğunu düşünmüyorum ben Premiere'in. Premiere biraz daha farklı şeyler yapmak istiyorsanız kullanmanız gereken bir program gibi geliyor bana. Ben neden Premiere kullanıyorum? Onun da cevabını vereyim. Çünkü zamanında Premiere öğrendim. Çalıştığım şirkette Premiere vardı. Ve hani öğrenirken dedim ki bari Premiere'i öğreneyim ben de. O zamana kadar Camtasia ile çalışıyordum. Camtasia basit geliyordu. Artık hani alıştıktan sonra çok basit. Yani çerçeveyi koyuyorsun, oyunun görüntüsünü koyuyorsun. Çat çat bitiyor montaj. Hiçbir esprisi yok. Ki zaten bu tarz montajlar yapmak genelde kolay. Hani pratik, çok zor değil. 2-3 tutorial seyretseniz siz de çok rahat yapabilirsiniz herhangi bir program üzerinden. Ama Premiere kullanmaya başlayınca bazı şeyleri ister istemez yapma hissiyatı geldi bana. Bu sefer bunları önceden alacağım. Bir dakika, nereye kayboldu lan? Burada okçular var geçen oynadığımda. Vay, okçular tak. Ha, şimdi onun yanındalar. Şimdi onun yanındalar. Bak o saklanmış diğeri. Şimdi onun yanındaysanız eğer size gününüzü gösteririm ben. Lanet olsun size. Size lanet olsun. Oğlum öldürüp durmayın yeter artık ya. Burada bu kadar adam çok fazla değil mi bir şey için, giriş bölümü için? Niye abi 5000 tane adam çıkıyor? Neden devamlı dayak yiyorum lan ben? Seçerken büyüleri gene öldüm. Bu kez konuşmayacağım, sadece oynayacağım. Ulan galiba oluyor ya. Bu kez oluyor galiba. Konuşmak demek ki problemmiş. Woohoo! Başardım. Kaydet. Savaşta olduğum için kaydedemiyorum da. Hay Allah'ım ya. Oyunlarda en uyuz olduğum şey şu kılıcı nasıl geri sokacağımı bulmak oluyor genelde. <laughs> Şimdi o bölümü geçtik ama şöyle bir şey yapacağım. Dedim ya size eskiden hani bu oyun çok düşük çözünürlükte oynuyordu falan diye. Bir de o çözünürlüğü aldım. En düşük ayarlar 640'a 480. Şu anda ekrana bakıyorum. Gelin hatta beraber bakalım. Kaplamaların bazıları sonradan geliyor hatta. Bak hızlı döndüğün zaman. Evet, Witcher gerçekten de böyle oynamışım. Helal olsun be. Kendimle gurur duydum yemin ediyorum. Ne oldu? Ne mancınıklara nişan al. Alayım abi. Mancınıkları hedefleyeyim. Öyle X'e basmalı oyunlar. Çevir Witcher'cım çevir. Yani o dönem bana gene de çok güzel gözüküyordu. Bu tarz grafiklerle oynasam bile hani bir hoş geliyordu gözüme. Tabii insan biraz da kendini avutuyor. Bir de o zaman YouTube çok yaygın olmadığı için izlemiyorsun da video video çok fazla. O yüzden bu gördüğünle yetiniyorsun. Yetinmeye çalışıyorsun en azından. Kahrolsun zorba yönetim. Bence de. Lanet olsun bu Witcher yönetimine. Hadi bakalım hep beraber keselim birbirimizi.
Böyle tek tek gelin canımı yiyin. Hiçbir sıkıntı yok sizin için. Bunları alamıyor muyum? Heh, alıyormuşum. Dedim acaba düşük çözünürlükte oynayınca eşyaları da mı toplayamıyorum? Sizi piksel piksel doğrarım. Hiç hazırlama. Hiç hazırlama. Hiç hazırlama. Bak gördüm bir tanesi sağa takıldı kaplamaya. Onu gördüm zannetmeyin. Görmedim zannetmeyin. Gördüm. Bak şu an dövdüğüm az önce kaplamaya takıldı. Hepinizi gördüm. Bir de şey alalım ya. Şu Igni'yi alalım. Neredesin Igni? Ay klavye var ya, şey kontrollerini çok daha Witcher 3'te bu kontroller çok daha başarılıydı. Gamepad kontrolleri. Burada biraz daha sıkıntı yapmışlar. Şuradan mı çıkıyorduk? Yok, buradan değil. Şuradan çıkıyorduk. Bir de Witcher 2'de en uyuz olduğum şey, bakmayın şimdi bu. Gene öldüm. Witcher 2'de en uyuz olduğum şey zırhlar diyecektim. Bakmayın bu zırhım güzel ama şey zırhları, oyunda bulduğum diğer zırhlar gerçekten görüp görebileceğiniz en çirkin zırhlar. Gene kaybettim. Aman be! Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.